Solunum gazlarının taşınmasını benden çok fazla isteyen olmuştu. Bu yüzden ikinci animasyonumuzu bunun üzerine yapacağız. Solunum gazları taşınırken ilk başlangıçta oksijeni alırız. İlk akciğerlerimize götürürüz. Akciğerlerimizden ise diğer organlarımıza geçiş yapacaktır. Bunlar da beyin olur, mide olur vesaire olacaktır. Sonrasında bu oksijeni alacağım ve dışarıya ne vereceğim arkadaşlar? Elbette ki karbondioksit vermiş olacağım. Çok fazla karıştırıldığı üzere ilk başlangıçta bu şemayı çizdim size. Şimdi oksijenin taşınmasıyla başlayacağım. Oksijenin taşınmasını da yine kendi içerisinde ikiye ayıracağım. Oksijenin taşınması %2 oranında plazmada gerçekleşiyor. %98 oranında ise hemoglobine bağlı olaraktan gerçekleşiyor. 98'lik oran hemoglobine bağlı olaraktan HbO2 bileşiği şeklinde taşınıyor. HbO2'ye biz oksihemoglobin diyoruz. Bunu çok fazla karıştırmıyorsunuz oksijenin taşınmasını. Sizin esas karıştırdığınız nokta karbondioksitin taşınması olacak. Karbondioksitin taşınmasını ise biz 3 şekilde inceleyeceğiz. 3'e ayırdığımızda %7 oranında yine her zaman olduğu gibi kan plazmasında taşınacak. Bunların yüzdeleri önemli. %23 oranında elbette ki HB'ye yani hemoglobine bağlı olaraktan taşınacak. %70 oranında ise plazmada bikarbonat iyonları halinde taşınacak. Aslında en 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 fazla karıştırılan nokta işte bu. %70'lik oran olacak. Buna derinlemesine bakacağız birlikte. Şimdi önünüze güzel bir tane şekil getireceğim. Bu şekli gördüğünüz gibi hani yakınlaştırıp uzaklaştıracağız ve bu şekil üzerine anlatacağız. Şu üst kısmı akciğer kılcalları diyeceğim. Alta ise doku kılcalları demiş olacağım. İlk başlangıçta anlatacağım size oksijenin taşınması olacak. Şu görmüş olduğunuz sağdaki iki tane görsel oksijen taşınması dedik arkadaşlar. Ve birini yakınlaştırmasını gerçekleştirelim şimdi. Şuraya plazma dedim. Buraya alüvar dedim ve şu kısma da alveol yazdım. Alveollerde çok fazla oksijen bulunmakta. Bu oksijenler nereye geçiş yapacaklardır? Elbette ki al yuvarların içerisine geçiş yapacaklardır. Ve oksihemoglobin bileşiği oluşmuş olacaktır. HbO2 diye adlandırılıyor. O zaman HbO2 al yuvarların içerisine ne yaptı? Girmiş oldu. Şimdi ise alttaki görsele bakacağım. Burası doku kılcalları. Şu görmüş olduğunuz kısım plazma olacak arkadaşlar. Ve bu da al yuvar olmuş olacak. Burada al yuvarların içerisinde bulunan HbO2'den Hb ayrışacak. Ayrıldıktan sonrasında görmüş olduğunuz oksijen nereye doğru taşınmış olacak? Doku kılcallarına doğru taşınmış olacak. Ve oksijenin taşınması bu şekilde gerçekleşmiş olacak. Bu basit zaten, bir sıkıntı yok. Şimdi karbondioksitin taşınmasına geçelim bir de.
Şu görmüş olduğunuz şekillerde bunu temsil ediyor. Yakınlaştırma yaptığımızda ise şunu gözlemlemiş olacağız. Şu kısımlar karbondioksit, doku kılcallarında karbondioksit çok fazla. Şu kısım ise plazma. Bakın karbondioksit kimle birleşecekti? HB ile birleşecek. HbCO2 şeklinde adlandırılmış olacak. Böyle taşınma gerçekleşiyor mu? Evet, gerçekleşiyor. Başka taşınma şekli ne peki bunun arkadaşlar? Suyla birleşmesi. Suyla birleştiği zaman da ne oluşacaktır? H2CO3 yani namı diğer karbonik asit oluşacaktır. Burada önemli olan bir enzimimiz var bizim. Karbonik anhidraz enzimi görev alıyor. Karbonik anhidrazı unutmuyoruz. Sonrasında tekrar kullanacağım bunu. Daha sonrasında bu ayrışıyor. Yani karbonik asit ayrışıyor ve hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışıyor. Bikarbonat ise ne yapacaktır daha sonrasında? Plazmaya geçiş yapıp taşınmış olacaktır arkadaşlar. Şimdi ise şurada serbestte kalan bir hidrojenimiz vardı. Bu hidrojene ne yapacağız arkadaşlar? Biz sahip çıkacağız. Ne yapacağız yani? Hemoglobinle birleştirilmiş olacak. HbH kompleksi olmuş olacak ve bu HbH da hemoglobine bağlı olaraktan hidrojen ne yapacaktır? Taşınma göstermiş olacaktır. Burada önemli vurgulamak istediğim noktalardan bir tanesi de şu: karbondioksit ve suyun birleştiği ve ayrıştığı yerlerde ne demiştim? Karbonik anhidraz enzimi görev alacak. Karbonik anhidraz başka hiçbir yerde yok. Şimdi ise alveollere geçiş yapalım. Bu kısım alveoldü, bu kısım ise plazma diye adlandırılıyordu. Burada bizim bikarbonat iyonlarımız vardı hatırlarsınız plazmada taşınan. Bu bikarbonat nereye geçti? Al yuvarların içerisine geçti ve bikarbonat bakın geçiş yapmış oldu. Bikarbonat kimle birleşecek burada? Elbette ki birazdan birleşmiş olacak ama ilk başlangıçta HbH kompleksimizi ayrıştıralım. HbH kompleksimiz ayrıştığı zaman hemoglobinden ne yapacaktır? Ayrılacaktır ve burada hidrojen serbest hale geçecektir. Bikarbonatla hidrojen birleştiği zaman yine H2CO3 yani ne oluşacaktır? Karbonik asit oluşmuş olacaktır değerli dostlar. Dikkat edin, bu kısımda bakın bu kısımda çok karıştırıyorsunuz. Karbonik anhidraz denilen enzim görev almaz arkadaşlar. Bakın görev almaz. Bunu unutmamakta fayda var. Diğer bir kısmımıza geçiş yaptığımızda H2CO3 ayrıştı. Nasıl ayrıştı peki? Karbondioksit ve su şeklinde ne yaptı arkadaşlar? Ayrışmış oldu. Burada ise karbonik anhidraz enzimi ne yapacaktır? Görev alacaktır. Yani ayrıştığı ve birleştiği yerlerde her zaman karbonik anhidraz enzimi görev alıyor. Burada bir ne var? Karbaminohemoglobin vardı. HB burada ne yaptı? Ayrıldı ve karbondioksit ne yaptı? Güzel bir şekilde sağ salim alveollere geçiş yapmış oldu. Buradan da bizim soluk vermemizle bu karbondioksit ne yapacaktır? Çıkış yapmış olacaktır. Kabaca bu şekilde diyebilirim. Yani 6 dakikalık bir periyotta bir animasyonda tamamını anlatmış oldum. Bir sonraki animasyonumuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakınız değerli dostlar.